Tarihi bir güne hep birlikte şahit yapıyoruz. Her fırsatta gözümüze baka baka, fabrikayı göre göre yalan söyleyenleri, karalamaya çalışanları ve her türlü yalanı uyduranlara işte hakikat.
Duygularımı ifade edemiyorum. İnan televizyonda izlediğimizden çok çok daha güzel.
Valla e, söyleyecek çok fazla yok. Kalabalığı görüyorsunuz. İşte e, tamamen yerli, milli otomobilimiz. Gururluyuz, mutluyuz. Çok güzel bir
On numara maşallah.
E, Türkiye'nin beklediği bir şeydi bence. İnşallah bundan sonrası daha yenileri de gelecektir.
Evet, çok güzel. Ee, çok gurur duydum, milli gururumuz. Reisimize ve bu bunda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. altmış yıllık bir hayale şahit olmak bize de nasip oldu. Çok mutluyum.